Sol kolumla başladı. Sol vücudun sol tarafında özellikle. Yürüme zorluğu, işte dönerken köşelerde kalma, takılma, kilitlenme gibi şeyler ama ilerliyordu bu arada. Bu böyle başladı ama ilerledi. Konuşmama yansıdı. Yazım kötüleşti gibi bir sürü sorunlarla yaşadım, karşılaştım. Zaman içinde devamlı sağıma doğru da başladı. Titreme pek yoktu bende ama onun dışındaki hareketler belli, bu Parkinson hastalığının genel özellikleri olan bazı belirtiler bende yaşadım. Aşağı yukarı bir 2010 yılına kadar devam etti. İlaçla tedavi 11 yılına kadar. Ali Bey'e sağ olsun geldim. Ali Bey ameliyat yaptı. Şöyle konuştuk zaten, derdimizi anlattık. 5,5 yıldır pille yaşıyorum ve çok rahatım eskisine göre. Geceleri ilaç almadan mümkün değil. Sağdan soluma dönmek, yürümem mümkün değil ama şimdi ilaç çok az almama rağmen pil sayesinde çok rahatım. Eskiye göre süperim yani.